Bir önceki dersimizde alma sanatını öğrendik. Şimdi, uyanmış dişilin en keskin silahına, sezgilerine odaklanıyoruz. Ama burada büyük bir tuzak var. İçindeki ses sana o seni seviyor, geri dönecek dediğinde, bu senin yüksek benliğinin sesi mi? Yoksa korkan egonun uydurduğu bir kuruntu mu? Eğer bu ayrımı yapamazsan, bir hayal dünyasında hapsolursun. İşte gerçek sezgiyle ego kuruntu arasındaki üç net fark. Fark bir. Sezgi sakindir. Kuruntu panik halindedir. Gerçek sezgi fısıldar. Sakindir, nötrdür. Biliyorum, her şey yolunda der. Arkasında bir aciliyet yoktur. Kuruntu ise bağırır. Acelecidir. Hemen bir şey yapmalısın, yoksa onu kaybedeceksin, der. Eğer içindeki ses seni anksiyeteye sokuyorsa, o sezgi değildir. O korkudur. Fark iki. Sezgi sen odaklıdır. Kuruntu o odaklıdır. Sezgi sana seninle ilgili bilgi verir. Sen güvendesin, sen değerlisin der. Kuruntu ise sürekli onunla ilgilidir. Şu an ne yapıyor? Başkasıyla mı? Beni düşünüyor mu? Eğer içindeki ses sürekli dedektifçilik oynuyorsa, bu ruhsal bir bilgi değil, zihinsel bir gürültüdür. Fark üç. Sezgi sonuca takılmaz. Kuruntu kanıt arar. Sezgi, bilme halidir. Kanıta ihtiyacı yoktur. O döner ya da dönmez. Sen içsel olarak huzurlusundur. Kuruntu ise sürekli dış dünyadan kanıt arar. Plaka sayılarına, saatlere, sosyal medya beğenilerine takıntılıdır. Bak on bir on bir gördüm. Demek ki seviyor diye sürekli kendini ikna etmeye çalışır. Uyanmış dişil, dışarıdaki işaretlere değil, içerideki o sessiz ve sakin bilme haline güvenir. Bu içsel sesi ayırt etmek, kuruntu tuzağından çıkıp sezgisel gücüne kavuşmak demektir. Zihnindeki gürültüyü susturup, ruhunun o saf sesini duymak ve netleşmek için İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu frekans ayarını yapabiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S Online.
Gecenin bu saatinde, aniden aklına o düştü değil mi? Durup dururken kalbinde bir sızı, zihninde onun sesi. Peki, bu sadece senin özlemin mi? Yoksa o da şu an seni mi düşünüyor? Hoş geldin. İlahi dişilin görünmez internet ağına, telepati. İkiz alevler arasında ayrılık fizikseldir. Enerjetik değildir. Siz aynı ruhsal Wi-Fi ağına bağlısınız. İşte bu telepatik hattın gerçekten açık olduğunu gösteren ve onu hissettiğin anlarda yapman gereken üç şey. Birinci, ani duygu değişimleri, enerjetik bildirimler. Gayet neşeliyken, aniden üzerine sebepsiz bir hüzün mü çöküyor? Ya da tam tersi, çok durgunken içinde sebepsiz bir heyecan mı doğuyor? Bu senin duygun değil. Bu, onun duygusu. Enerjetik kordonunuz üzerinden sana anlık bildirim geliyor. O şu an seni düşünüyor veya seninle ilgili bir şey hissediyor. Bunu fark ettiğinde, neden üzgünüm diye panikleme. Sadece bu bana ait değil. Mesajı aldım de. İkinci, kalp çakrası aktivasyonu. Fiziksel sinyal. Göğüs kafesinin ortasında fiziksel bir baskı, bir ısınma veya çarpıntı hissettiğinde, bu, ruhsal bir aramadır. Eril enerji seni özlediğinde veya enerjetik olarak sana uzandığında, bunu ilk hisseden kalbindir. Bu anlarda zihne girip analiz yapma. Sadece elini kalbine koy ve bağlantıdayız de. Üçüncü, telepatik cevap göndermek, sessiz konuşma. O seni düşündüğünde ne yapmalısın? Telefonuna sarılıp mesaj mı atmalısın? Hayır. Bu büyüyü bozar. Ona telepatik cevap ver. Gözlerini kapat, onu imgele ve söylemek istediğin şeyi. Örneğin, seni seviyorum ve serbest bırakıyorum. İçinden söyle. Emin ol, o mesajı, telefonuna gelen bir S M S'ten çok daha net bir şekilde, rüyasında veya bir his olarak alacaktır. Fiziksel sessizlik, ruhsal çığlıktır. Bu telepatik bağı yönetmek, deliriyor muyum korkusundan çıkıp bağlantıdan emin olma huzuruna geçmektir. Bu enerjetik sinyalleri doğru okumak ve telepatik kanalını temizlemek için İkiz Alev Ayrılık A Şifa Rehberliği seansımızda sana rehberlik edebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S Online.
Bir önceki dersimizde, uykudaki, kovalayan dişil ile uyanmış, alan tutan dişil arasındaki farkı gördük. Şimdi, uyanmış dişilin en büyük süper gücünü, o erili mıknatıs gibi kendine çeken sırrı açıklıyoruz. Manyetizma. Neden sen kovaladıkça o kaçtı? Çünkü kovalamak, itici bir enerjidir. Fizik kuralıdır. Bir şeyi itersen, uzaklaşır. Dişil enerji ise doğası gereği alıcı ve çekicidir. O gitmez. O geleni kabul eder. İşte mıknatıs olmanın üç kuralı. Kural bir. Boşluk yaratmak, vakum etkisi. Eğer zihnin sürekli onunla doluysa, ona sürekli mesaj atıyorsan, enerjetik alanda boşluk yoktur. Eril enerji hareket etmek ister. Ama senin doluluğun yüzünden hareket edecek yer bulamaz. Mıknatıs olmak için geri çekilmelisin. O sessizliği yaratmalısın ki, o boşluk onu içine çeksin. Kural iki. Kendi ışığına dönmek, deniz feneri olmak. Bir deniz feneri, gemilerin peşinden koşmaz. O sadece olduğu yerde durur ve en parlak ışığını yakar. Gemiler ona gelir. Senin görevin onu aramak değil, kendi neşeni, kendi tutkunu, kendi hayatını parlatmaktır. Eril enerji, bu ışığa pervana gibi gelir. Senin kendinle mutlu olman, dünyadaki en güçlü afrodizyaktır. Kural üç. Teslimiyet, güvenmek. Mıknatıs, acaba çekecek miyim diye endişelenmez. Doğası budur, bilir. Eğer hala gelmedi, bir şey yapmalıyım diyorsan, manyetizmanı bozarsın. Benim olan bana gelir inancına yaslanmak, o çekim gücünü yüzde yüze çıkarır. Artık avcı değilsin. Sen ödülüsün. Bu manyetik dişil enerjisine geçiş yapmak, yapma enerjisinden olma enerjisine geçmektir. O itici kovalama enerjisini durdurup, doğal çekim gücünü aktive etmek ve deniz feneri olmak için İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu frekansı yükleyebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S Online. Bir önceki dersimizde kovalamayı bırakıp mıknatıs olmayı öğrendik. Ama dikkat et. Olduğun yerde durup mıknatıs olsan bile, hala enerjini saçıyor olabilir misin? İlahi dişilin en büyük tuzağına hoş geldin. Aşırı vericilik sendromu.
Sürekli anlayan sensin, alttan alan sensin, iyileştiren sensin. O ise sadece alan. Bu bir ilişki değil, bu bir enerji hırsızlığıdır. İşte alma sanatına, receiving, geçmenin üç kuralı. Kural bir. Boşluktan değil, taşandan ver. Kendi bardağın yarımken başkasına su verirsen, tükenirsin. Bu, fedakarlık değil, kendine ihanettir. Uyanmış dişil, önce kendi bardağını doldurur. Öz sevgi, bakım, keyif. Sadece bardağından taşan kısmı başkalarıyla paylaşır. Senin önceliğin o değil, senin bardağındır. Kural iki. Verme eylemini satın alma aracı olarak kullanma. İtiraf et, ona bu kadar çok şeyi, ilgiyi, sevgiyi, zamanı neden veriyorsun? Çünkü bilinçaltında şöyle diyorsun. Eğer ona yeterince verirsem, o da beni sever, terk etmez. Bu, sevgiyi satın almaya çalışmaktır. Bu, değersizlik yarasının sesidir. Gerçek dişil, varlığıyla değerlidir. Yaptıklarıyla değil. Hiçbir şey yapmasan da sevilmeye layıksın. Kural üç. Alma kasını güçlendir. Dişilin süper gücü. Eril enerjinin doğası vermek, dişil enerjinin doğası almaktır. Eğer sen sürekli verirsen, erilin verme, kahraman olma rolünü çalarsın. Onu pasifleştirirsin. Geri çekil. Bir iltifatı, bir hediyeyi, bir yardımı küçülmeden, borçlu hissetmeden, sadece teşekkür ederim diyerek kabul et. Sen almayı bildiğinde, eril vermeyi hatırlar. Artık kurtarıcı değil, kraliçe olma zamanı. Bu alma, receiving moduna geçmek, hak etme duygusunu iyileştirmektir. O tükenmişlik hissinden çıkıp, evrenin ve partnerinin sana sunduklarını suçluluk duymadan kabul edebilmek için, İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu alma dengesini kurdurabiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S Online. Tebrikler. Gölge operasyonunu tamamladın. Karmik defteri kapattın. İlahi erilin yolculuğunu anladın. Bütünlendin.
Peki ya şimdi? Şimdi, bu yolculuğun asıl amacı başlıyor. İlahi dişilin uyanışı. Sen kovalayan veya kurban değildin. Sen, gücünü erile devretmiş, uykuda olan bir imparatoriçeydin. İşte uyanmış dişilin, uykudaki dişilden üç net farkı. Fark bir. Uykudaki dişil tepki verir. Uyanmış dişil alan tutar. Uykudaki dişil, eski sen, kaçan erile tepki verirdi. Paniklerdi. Kovalardı. Uyanmış dişil, alan tutar. O, erilin kaosunun kendi huzurunu bozmasına izin vermez. Sakindir, merkezindedir ve nötrdür. Fark iki. Uykudaki dişil dışarıdan bekler. Uyanmış dişil içeriden yaratır. Uykudaki dişil, bekleme enerjisindedir. Eril dönerse mutlu olacağım. Beni o kurtaracak. Uyanmış dişil, yaratma enerjisindedir. O, kendi kalesini inşa eder. Kendi mutluluğunu, kendi parasını, kendi imparatorluğunu kendisi yaratır. O, kaynaktır. Fark üç. Uykudaki dişil sınırlarını bilmez. Uyanmış dişil sınırlarıdır. Uykudaki dişil, hayır demekten korkar. Sırf sevilmek için sınırlarını çiğnetir. Uyanmış dişil, sınırın ta kendisidir. Onun enerjisi, onun standartlarıdır. Hayırı bir saldırı değil, bir öz sevgi eylemidir. Bu yolculuk onu geri getirmek için değildi. Bu yolculuk, seni geri getirmek içindi. Bu uyanmış dişil enerjisine geçiş yapmak, imparatoriçe gücünü eline almaktır. Tepki vermekten alan tutmaya, beklemekten yaratmaya geçiş yapmak için İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu uyanış yolculuğunda rehberlik edebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S Online.